Uçurumun kenarındayım Hızır Bir dilber kalesinin ucunda Vazgeçilmez velaya nazır Topuklarım boşluğun avucunda Derin yar adımı çağırır Kaldım parmaklarımın ucunda Uçurumun kenarındayım Hızır Bir gamzilik rüzgar yitecek Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır Divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir ret, bir davet. Gülçe uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil. Gülce Semavi bir afet Uçurumun kenarındayım zır. Gülce bir beyaz zehir Canıma bedel bir haz Nar ve nurdan bir zehir Gülce Arafta infaz Bir tek bakışla suyumu sınır Güzelliğin Zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım zır. Ben fakir En hakir Bin taksir Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccaldan, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben. Tir, tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Mutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimle birer can, her saniyede bir can veriyorum.